Arkadaşlar merhaba. Bu video beta balığı hakkında genel bilgi. Kanalımıza destek olmak için beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin. İyi seyirler. Beta balığının bir diğer adı da kavgacı siyam balığıdır. İsminden de anlaşıldığı üzere beta balıkları agresif olabilirler. Bu sebeple hep tek başına yaşadıklarına şahit olmuşuzdur. Beta balıkları sadece diğer balık türlerine değil, kendi türlerine de karşı oldukça agresiftirler. Dilerseniz balığınızı ayna tutarak ne kadar agresif olduklarına tanıklık edebilirsiniz. Beta balığının genel özellikleri. Beta balıkları etçil canlılardır ve doğal ortamlarında sudaki sinek larvalarını, solucan gibi canlıları yiyerek beslenirler. Boyutları ortalama 5 santim civarındadır. Labirent sınıfına giren balıklardır. Yani oksijeni verimli kullanabilmek için kendilerine özgü farklı bir solunum sistemleri bulunmaktadır. Beta balığı akvaryumu. Daha önce bahsettiğimiz gibi erkek beta balıkları bir arada yaşayamazlar. Dişi beta balıkları ise bir arada yaşayabilirler. Tıpkı her balık türünde olduğu gibi beta balığı için de en uygun akvaryumu seçmekte yarar vardır. Örnek vermek gerekirse 30'a 30 santimlik bir akvaryum beta balıkları için uygun boyutlarda bir akvaryumdur. Beta balıkları labirentli bir balık türü olduğu için oksijen tüketimi açısından sizi zora sokmazlar. Akvaryum suyunu değiştirirken dikkat etmeniz gereken birkaç nokta vardır. Haftada bir kez 4'te 1 oranında değiştireceğiniz suyun daha önceden oda sıcaklığında bekletilmiş olması gerekmektedir. Çok soğuk su koyarsanız hastalıklarla karşılaşabilirsiniz. Kış aylarında ise evin içi soğuk oluyor, mutlaka ısıtıcıya gereksinim vardır. Beta balığı yemi. Beta balıklarının beslenmesi oldukça kolaydır. Her ne kadar obur olsalar da beta balıklarını az az yem vererek beslemek en iyisidir. Granül şeklinde yüksek proteinli yemler beta balıkları için en ideal balık yemidir. Bir paket balık yemi neredeyse 6 ay boyunca yetmektedir. Beta balıkları hangi balıklarla birlikte yaşayabilir? Erkek beta balıkları birbirinin hayatı için tehlike oluştursa da dişi olanlar başka türden balıklarla yaşayabilirler. Örneğin neon tetra balıklarla birlikte müthiş bir uyum yaratabilirsiniz. Eğer daha kalabalık bir akvaryum kurmak istiyorsanız vatos balığı, çöpçü balığı, neon tetralar ve 3-4 tane dişi beta balığıyla yaşayabilirler. Beta balığının ilginç yönleri: çok yükseğe zıplayabilirler. Bu sebeple akvaryumun suyunu tamamen doldurmayın. Beta balıkları meraklı hayvanlardır. Akvaryuma yaklaştığınızda hemen size doğru yönelirler. Meraklıdırlar. Akvaryumun suyundaki en ufak değişikliği fark edip yanına giderler ve incelerler. Dayanıklı balık türleridir. Hastalıkları diğer balık türlerine göre daha kolay atlatabilirler.
Renkleri ışık altında farklılık gösterebilir. Farklı ışıklar altında daha parlak göründüklerini fark edebilirsiniz. Beta balığı bakımı için gerekli malzemeler: Beta akvaryumu, beta balığı, taban kumu.